Ay. Bölüm 1. Bir kez daha merhaba, başka bir video için bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Ay, binlerce yıldır gece gökyüzümüzü gizem ve güzellikle doldurmuştur. Kurt sürülerinden şairlere ve ressamlara ilham kaynağı olmuştur. Ve çağlar boyunca herkes onun ne olduğunu ve ne kadar uzakta olduğunu merak etmiştir. Her zaman büyülü şeylerle, ezoterik ve metafizikle ilişkilendirilmiştir. Hayalet gibi ışığı hem yarattığı gölgeler hem de sakinleştirici ve yatıştırıcı etkisi nedeniyle korkuya neden olmuştur. Ama ay nedir? Bu, Birleşik Gezegenler Federasyonu ya da Galaktik Federasyon'un ay hakkında resmi olarak belirttiği bilgilerdir. Ve bu konuda dünyadan gelen resmi bilgilerden de büyük ölçüde farklıdır. Bilgiler o kadar farklı ki, dünya nüfusunun çoğunda anında inançsızlığa neden oluyor. Çünkü sadece dünya bilimi tarafından verilen resmi hikayeyi gözlemlediğimizde resmi versiyon çok daha basit ve çok daha mantıklı. Bu farklılık, dünyalar ve alemler arasında açık bir kopuşa neden olur. Birinde gerçek olan diğerinden o kadar farklıdır ki, ortak çok az parça olduğundan ve her iki tarafı da anlayabilmek için çok fazla geçmiş birikim ve bilgi gerekli olduğundan, birbiriyle uyumsuzdur. Uzaydaki insanların ayı nasıl ve neden böyle gördüklerini ve açıkladıklarını anlamak zordur ve dünyadaki insanların yıldız insanlarının ayı nasıl gördüklerini ve deneyimlediklerini anlamaları daha da zordur, çünkü onların bilgileri yıldız insanlarınınkinden daha sınırlı ve kontrollüdür. Ayın dünyada nasıl görüldüğü, açıklandığı ve anlaşıldığı konusuna girmeyeceğim çünkü hepiniz bunları zaten biliyorsunuz. Bu tarafta söylenenleri ve görülenleri uzaydan anlatmayı tercih ederim. Tek söyleyeceğim, dünya bilimcilerinin bile ayın varlığının büyük bir anormallik olduğunu bildikleri, çünkü onunla ilgili pek çok şeyin akla yatkın olmadığıdır. Örneğin, ayın güneşten 400 kat daha küçük olduğu, ancak aynı zamanda 400 kat daha yakın olduğu, bu nedenle gece gökyüzünde aynı boyutta göründükleri basit gerçeği. Bu aynı zamanda tam güneş tutulmalarını da mümkün kılıyor. Ayrıca ay, dünya gezegeninin büyüklüğüne oranla doğal bir uydu olamayacak kadar büyük ve kütlelidir.
Sırada yıldız bilgisi var. Birçok gelişmiş yıldız ırkı, temelde yapay gezegenler olan süper büyük yıldız gemileri kullanır. Bu yapay gezegen boyutundaki yıldız gemileri genellikle küre şeklindedir. Çünkü süper büyük bir gemi için en pratik ve verimli şekil budur. Çünkü uzayda ne aşağı ne de yukarı doğru bir düzeltme vardır ve bir gemi sadece orada yüzdüğü gibidir. Dolayısıyla en iyi şekil, tasarlandığı şey için en rahat olandır. Bu süper büyük gemiler motor donanımına sahiptir ve uzayda otonom olarak seyahat edebilirler, herhangi bir yıldız sisteminin yörüngesinde kalıcı olarak dönmeleri gerekmez. Onlar yıldız gemileri, ana gemiler, gezegenler değildir. Diğer küçük gemilere kıyasla yavaş hareket ederler, ancak tam yıldızlar arası kapasiteye sahiptirler. Ancak nispeten yavaş hızları nedeniyle, birçok ırk doğal güneş portallarını ve yıldız solucan deliği geçiş sistemlerini kullanmayı tercih eder. Bu büyük gemiler diğer küçük gemilere kıyasla yavaştır. Bir yıldız sisteminden diğerine yıldızlar arası bir şekilde geçmek için birkaç güne hatta haftaya ihtiyaç duyarken, diğer gemiler bu mesafeyi birkaç saat içinde atlayabilir. Avcı sınıfı gibi daha küçük ve çevik gemiler ise, aynı mesafeyi sadece birkaç dakika içinde kat edebilir. Ay, o büyük gezegen boyutundaki gemilerden birinin devasa bir enkazıdır. Bir zamanlar milyonlarca Andromedan insanına ev sahipliği yapan, ancak yaklaşık 12.500 yıl önce Taymat Savaşları olarak adlandırılan olayda harap olan bir biyosfer yıldız gemisinden geriye kalanlardır. Taymat Savaşları'nın ne hakkında olduğunu açıklayamam çünkü ciddi bir şekilde yoldan sapabilirim, ancak bunu başka bir videoda ele alacağım. Ancak birkaç kelimeyle Taymat Savaşları, biri Galaktik Federasyon'a ait olan iki rakip grup arasındaki bir çatışma veya büyük bir savaştı. Ve bu savaşlar sırasında, iyonlaştırıcı nükleer silahlar da dahil olmak üzere yüksek güçlü silahlar kullanıldı. Grubumun nükleer silahların nasıl çalıştığına dair ciddi şüpheleri var, ancak erişebildiğim Galaktik Federasyon verilerinde yer alıyorlar, bu yüzden onlardan burada bahsediyorum. Kısacası, grubumun dünyadaki nükleer patlamalarla ilgili tespit ettiği ve fark ettiği şey, bunların diğer türden enerji silahlarının patlamalarıyla uyumlu olduğu ve bunların da geride iyonlaştırıcı radyasyon kalıntıları bıraktığıdır. Ama yine de bu başka bir konudur. Taymat, bugün asteroid kuşağının bulunduğu Mars ve Jüpiter arasında Güneş'in yörüngesinde dönen, Neptün'ün yaklaşık %80'ni büyüklüğünde, büyük ve sulu bir gezegendi. Asteroid kuşağı da o savaşta yok edildikten sonra geriye kalanlardır.
Asteroid kuşağı kirlenmiş buz toplarından oluşur, çoğunlukla su ile kayalar, toz ve çakıllar bir araya gelerek büyük parçalar oluşturur. Taymat sulu olan anlamına gelir ve 10 gezegeni olduğunu söyleyen Sümerler tarafından biliniyordu ve Babil metni, Enuma Eliş, ondan bahsetmiştir. Lucifer olarak da adlandırılırdı ve Lucifer kelimesinin anlamı sabahın oğludur ve İngilizce'de parlak yıldız anlamına gelen İspanyolca Lucero kelimesinin kökenidir. Bir su gezegeni olduğu için gökyüzünde bir ayna gibi ikinci, daha sönük bir güneş gibi parlıyordu ve bu, güneşin ikili bir sistem olduğu fikrinin kökenidir ki öyle değildir. Dünyaya ve onun biyolojisine ve sakinlerine bugün ayın yaptığı gibi hizmet etti çünkü o zamanlar ay yoktu. Felaket kelimesi tam anlamıyla bir yıldızın ölümü anlamına gelir ve kökeni Taymat'ın yıkımına kadar uzanır. Orada kullanılan yüksek yoğunluklu enerji kitle imha silahları gezegenin dengesini bozmuş ve gezegen parçalanıp dağılana kadar geniş okyanuslara sahip olduğu için kontrolsüz bir şekilde sallanmaya başlamıştır. Mars'ın yüzeyi de harap olmuş ve sakinlerini en azından çoğunlukla yer altında yaşamaya zorlamıştır. Taymat'ın suyu güneş sistemini dolaşarak güneşe doğru düştü, en azından çoğunlukla sıvı haldeydi, çünkü dünyada söylendiği gibi uzayda cisimler donmazlar, çünkü vakumda ısı transferi yoktur, bu nedenle cisimler sıcaklıklarını çok uzun süre korurlar. Uzay mükemmel bir vakum değildir, ama bu da başka bir hikayedir. Taymat'ın suları çoğunlukla güneş tarafından çekilmiş, ancak büyük bir kısmı Venüs ve Dünya gezegenlerine doğru çekilmiş ve hikayede anlatıldığı gibi 40 gün 40 gece boyunca durmaksızın yağan şiddetli yağmur olarak gökten düşerek dünyayı da harap eden büyük sel ve yıkıma neden olmuştur. Tüm bu sudan gelen ek kütle dünyanın dengesini bozarak ekseninin eğilmesine ve kutup kaymasına neden olmuştur. Bu savaş her iki tarafında ağır kayıplarıyla sona erdikten sonra, Galaktik Federasyon, Taymat'ın yıkımından önce yaptığı gibi sallanmakta olan gezegeni dengelemeye yardımcı olmak için savaşta hasar gören küresel biyosfer gemilerinden birini yapay olarak dünyanın yörüngesine taşımaya karar verdi ve o zamandan beri de orada durmaktadır. Ay çok uzun zaman önce Arcturuslu ve Andromedalı mühendisler tarafından şu anda Boots Void olarak bilinen bölgede, Arcturus gezegeni Pitoria yakınlarında inşa edilmiştir. Zaman ve süresi büyük ölçüde değiştiğinden, kesin tarih hakkındaki veriler tutarsızdır ve doğru bir şekilde elde edilmesi imkansızdır. Zaman sabit değildir ve dünyadan çok uzakta meydana gelen olayları gözlemlerken bile sabit olarak alınamaz. Taymat Savaşı'ndan hemen önce bu güneş sistemine girdi ve federasyonun ana FOB'yi veya ileri harekat üssü olarak kullanıldı.
Birçok şiddetli düşman saldırısına maruz kaldı ve büyük hasar gördü ve milyonlarca insan hayatını kaybetti. Tamir edilemeyecek durumdaydı. Ay, dünyanın yörüngesine çekildi ve gezegen için bir denge unsuru olması amacıyla yapay olarak oraya yerleştirildi. Ayın yüzeyi, temelde metal bir top olduğu için detaylardan ya da yüzey özelliklerinden oldukça yoksundur. Yıldız Savaşları destanındaki ölüm yıldızına çok benziyor, ancak bir tarafında bulunan ana büyük çanağı yoktur. Bu durum dünya yüzeyinden kolayca görülebileceği için Galaktik Federasyon mühendisleri, Ay'ın metalik yüzeyinin hemen önüne kraterlerle dolu doğal Ay'ın gerçekçi bir hologramını üretmek üzere hepsi birbiriyle senkronize binlerce hologram projektörü yerleştirdi. Ayın ışığı güneş ışığının yansımasıdır, bu doğru, ancak ışık ona özelliklerini veren şeffaf bir holografik filmden geçmektedir. Hologram yüksek çözünürlükte olduğu için güçlü teleskoplarla bakıldığında gerçek bir yüzey gibi görünecek kadar detaylıdır. Ancak mükemmel değildir ve yeterli güce sahip sivil ölçekli teleskoplar kullanan birçok kişi, diğer belirgin ve açıklayıcı ışık anormalliklerinin yanı sıra hologramın sıfırlandığını tespit etmeyi başarmıştır.
Look at this. It looks like a dark river. Unbelievable. You never want to be in this thing.
Ay, aynı zamanda dünya ve sakinleri üzerinde frekans düşürücü etkisi olan parazit frekansları da aktif olarak iletmektedir. Ayrıca Ay, Van Allen kuşakları olarak bilinen etik bir bariyer görevi görmek üzere dünyanın manyetosferinin frekansını değiştiren ve modüle eden tek faktördür. Ay, bu videonun ikinci bölümünde detaylandıracağım gibi, dünyanın 3D Matrix alemi ve onun tüm özellikleri ve illüzyonları olarak sürdürülmesinde aktif ve kritik bir bileşendir. Ancak yüksek bir ruhsal uyanış seviyesine ulaşmış olan güçlü ruhlar ayın aktardığı ve nüfusa empoze ettiği her şeyin ötesine geçerek bunların kendileri için önemsiz hale gelmesini sağlayabilirler. Uyanmış güçlü ruhlar ayın frekanslarına karşı bağışıktırlar, onları aşarlar ve hologram olsun ya da olmasın, sadece gece gökyüzünde onun güzelliğini görmeyi seçerler. Ay güzel ve romantiktir. Yakında ikinci bölümde devam edecek. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Bilge olun ve iyi olun. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.